Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ufak bir kahvaltı tarifi paylaşmak istiyorum. 2 adet yumurtamızı kıralım, akını ve sarısını ayıralım. Yumurta sarılarımızı çırpalım. Çimdik tuz ilave edelim. Ben tavama yağımı aldım. Bir yemek kaşığı kadar. Yumurtamızı hazır edene kadar erimeye bıraktım. Bir çimdik de tuz ilave ettim yumurtamıza. Yumurta akımıza maydanozumuzu ilave edelim. Bir miktar çırpalım. Maydanoz zorunlu değil arkadaşlar. İsterseniz koymayabilirsiniz. Varsa yeşil soğan doğrayabilirsiniz. Tavamıza alalım yumurta sarımızı. Yayalım bu şekilde. Kaşar peyniri ve salam dizelim kenar kısmına. Rulo halinde katlayalım. Yumurta akımızı ilave edelim.
Tekrar rulo halinde saralım. Bu şekilde çevirerek pişirelim. Bu tarz bölünmeler olabilir. Yumurta hassas olduğu için hiç sorun değil. Ocağımızı kapatalım. Servisimize alalım. Evet, servise hazır arkadaşlar. Kahvaltıda değişiklik arıyorsanız deneyebilirsiniz. Mükemmel bir lezzet oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.